Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin inşallah. Hanımlar bakın elbisemizin veya yelek, hırka ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz yelekte, hırkada. Buradan şurada yaptığım gibi bir önceki videoma bakarsanız şuradan yaka götürüp haroşalar halinde bunları çıkartmadan da altı haroşayla şu kenar kısımlarından altı haroşa, altı haroşa olarak yelek ve hırka olarak devam edebilirsiniz bunu. Ben elbise yapacağım için bu şekilde ayarladım. Şimdi ayarlamayı nasıl yapacağız? Bakın ipim bu tarafta. Beden birleşmesini yapacağız. Ben iki tane düğme açtım buraya. Bir burada, bir burada. Küçük küçük düğmeler takacağım zaten. Çok da büyük yuva açmadım. İplerim de bu Kartopu Koton Nove. Bu da Alize'nin Mercedes'e ipi. Çok güzel baharlık yazlık ipler hanımlar. Ben yazlık ip kullandım elbise yapacağım için. Şimdi bedenini birleştireceğiz. Burada bu videomuzda da beden birleştirmeyi ve şu şeyden hemen boyun altından, ense altından birleştiriyoruz bunu. Nasıl birleştireceğiz? Şu şekilde bütün ilmeklerimi birleştirme yapacağım. Şu altı ilmeğimi geri alıyorum şişime. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum. Alt ilmeğimi şişime geri alıyorum. Burada eksiltme yapmıyoruz. 2, 4, 5, 6 ilmeğimi geri aldım. Ama bu ilmekleri çıkarmak zorundayım. Evet. Başka şişe takacağım ki şu ilmeklerle beraber bunları bir kapatabileyim. Şu şekilde. Burada düğme yeri için, yani çocuğun boynunu sıkmasın diye yaz olduğu için bu şekilde ben alt ilmekle bir düğme yuvası ayarlamıştım. Bakın bu şekilde hemen öbür şişimde alacağım şimdi. Şunu çekiyorum. Bunu da şişime geçireceğim. Şu şekilde bakın, bu üst kısma gelecek hanımlar. Ön yüzün üst kısmına gelecek. Bu altı ilmeğimi de buna geçireceğim. Hemen şu şekilde ikisini bir öreceğim.
Onu da şunu alalım. Nasıl yapacağım şey yaptım. Kafam karıştı. Evet, bunu alacağız. Alt ilmeğimi de bunu aldım. Şu iki şişimi birleştiriyorum bakın. Bakın düğme yatağı açtım. Üst kısmına geldi. Bu da alt kısımda. İki alt ilmeğimi şu şekilde haroşa tarzında bir birleştirme yapacağım. Bir bu ilmeğimi aldım. Bir öbür ilmeğimi aldım. İkisini bir ördüm. Haroşa tarzında. İkisini bir ördüm. İkisini bir. Bakın ikişer ilmeğim kaldı. İkisini bir. İkisini bir. Dikmektense bu şekilde birleştirmek daha iyi. Şimdi ikisini bir. Şimdi öbür şişimi bıraktım. Buradan artık ön yüzünden öreceğim için ön yüzünden de örebilirsiniz. Arkada önünü de örebilirsiniz. Ön yüzünden öreceğim için buradan dönüş yapıyorum artık. Bir dahakine buraya geldiğimde birleştireceğim. Düz olarak devam ediyorum. Alt ilmeğimi hiç eksiltmedim. Buraya bunu sabitledik. Orada artık şey olacak. Şöyle düğme takacağız buraya. O da papatya yaprağımızın zaten yaprağın alt kısmında kalacak. Ben sadece çocuğun boynu rahat olsun diye onun için düğme yuvası açtım. Şimdi ön yüzünden öreceksek eğer hepsini bir sırada arttıracağız, bir sırada arttırmayacağız. Önlü arkada ördüğümüz için hep ön yüzünde arttırıyorduk. Şimdi ön yüzünde örürken bir sıra arttıracağım, bir sıra arttırmayacağım. Bakın şimdi arttırma zamanı, arttırıyorum. Bir ön sırada arttırmışım. Bir tersimi ördüm. Tekrar arttırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 ilmek olmuş kolda. Daha devam edeceğiz arttırmaya. Bir ters. Tekrar arttırdım. Öbür başa kadar geliyorum. Tekrar oradan devam edeceğiz. Bu sırada arttırdık. Bir dakika sıramızda arttırmayacağız. Ön yüzünden öreceğiz artık. Şimdi sarı kısmı bitene kadar kol olana kadar arttırmaya ve örmeye devam ediyoruz. Kol bittiğinde beden kısmını ayıracağız. Kolda beden ayıracağız. Kollarını balon kolu yapayım diyorum. Birazcık şiş gibi olsun istiyorum. Omuz kolları kısa kollu. Bakalım nasıl olacak. Şimdi sıra başına kadar geliyorum. Ön kısmında arka kısmı burası hanımlar. Burası arka kısma gelecek şu şekilde. 31 bu taraf olmuş. 31 de bu tarafıdır. Saymadım çünkü. Şu şekilde olacak. Şöyle de düğme takacağız. Burası da boyun kısmı. Şöyle düz kısmı da gördüğünüz gibi her şeyimiz normal gidiyor. Şu anlık. Bir terslik yok. Mesela şey geliyor, 23 Nisan geliyor. 23 Nisan etkinliklerine falan çok güzel bir elbise olur bu. Şimdi bunu çekiyorum. Bu şekilde şimdi çekeceğim. Bu sıramızda artık arttırmıyorum. Birleştirdiğim yere geldim. Bir sıramızda arttırıyoruz, bir sıramızda arttırmıyoruz. Şuraya hemen geçiş yapıyorum. Bu şekilde bir geçiş yaptık. Bu şekilde bakın. Burada bir sıra şu şekilde yapacağız. Onu nasıl yapacağız? Şurada bir açıklık olmasın. Şu alt kısımda şöyle ilmek alıyorum. Onu bu şekilde kapatacağım orayı. Açıklık olmasın. Ters yönden ekleme yaptık çünkü.
Şimdi artık düz olarak devam ediyorum. Bundan sonrasını devam edeceksiniz hanımlar. Burası zaten şöyle yaprağımız üzerine gelecek hepsinin. Bakın çok güzel oldu. Devam ediyorum. Artık bu şekilde ben kol kısmını ayarlayacağım. Beden kısmını, kol kısmını. Ondan sonra tekrar görüşeceğiz. Ben örmeye devam ediyorum bu şekilde. Daha küçük çünkü elbisemiz. 2-3 yaşa kadar olur yani. Eğer 1-2 yaş yapmak istiyorsanız yaka kısmını 5 yaprak yapın. O şekilde 75-80 ilmek yeterlidir 1-2 yaş için. Bakın arttırdım düz, bir ters, bir düz, arttırmıyorum bu sırada. Bir arttıracağız bundan sonra, bir arttırmayacağız. O şekilde ayarlayabilirsiniz. Yani 75-80 ilmek yeterlidir. Arada ilmek almaya gösterdim zaten. Çok büyük olmaması için arada haroşaları şurada ilmek alırken atlayabilirsiniz. İpinize göre de tabii ki yaprak da değişiyor hanımlar. Onu da söyleyeyim. Ben artık bu şekilde devam edeceğim. Beden kısmı oluşana kadar. Yani kol kısmını oluşturana kadar. Merhaba hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin inşallah. Evlerinize, hanelerinize ve bereket versin. Hanımlar, ben robamızın yapım aşamasını yavaş yavaş bitiriyorum. Onun anlatımını yapacağım inşallah. Şu şekilde yakamız gördüğünüz gibi her şey yolunda gidiyor. Ben şurada şurada küçük küçük düğmelerim vardı benim. Elimde mevcuttu. Bakın şöyle kalpli kalpliler. Onları diktim buraya, yaka kısmına. O da çocuğumuzun işte iç kısma getirmedim ki şöyle. Şimdi şu kenar kısmına tığ battı geçiyorum. Tersten tığ battı geçiyorum. Şöyle sarıya battım. Herhangi bir tığla yapabilirsiniz, tığ yardımıyla. Şu bir sarıya atlayıp krema batıyorum burada. Çok yaka şöyle hani şey durmasın diye.
Şimdi bütün kreme batarak geliyorum. Bütün yuvalarına batıyorum. Bakın şuralara, haroşalarımın içerisine. İpimiz Kartopu'nun koton ipi. Bu da Alize'nin koton ipi. Yani elimde mevcut olan iplerle yaptım. Şimdi bu şekilde tamamını ters sık iğneyle yakasını bir geçiş yapıyorum. Şimdi tam orta yere geldim burada. Bu tam orta yere geldiğimde şu şekilde şu iki kere bir batma yapıyorum burada. İki defa, bu ikinci. Hemen yanından devam ediyorum. Geriye yakamızın bitirene kadar devam edeceğim. Bütün gördüğünüz gibi yuvalarına batıyorum. Tamamına. Ondan sonra kol kısmına, beden kısmına ayarlayacağız. Bir kolunu ördüm ben. Şimdi göstereceğim. Burayı bitireyim. İkinci kolunu da ayarlayacağız şimdi. Şöyle bakın, sarıya kadar geldim. Şimdi sarıdan da alıyorum birkaç tane. Öbüründen de aldım çünkü. Bu şekilde gördüğünüz gibi tamam oldu. Şimdi ben ipimi buradan artık kopartıyorum. Bu tarafı dış kısma geliyor. Dış kısma gelecek şekilde bakın şu tarafa da alabiliriz. Şöyle. Bu tarafı da iç kısma gelecek. İpimi çekiyorum. Şuralardan birkaç defa sabitleme yapıyorum.
İç kısma gelecek şekilde iplerimizi saklayalım. Bakın yakamızın duruşu bu şekilde. Burası arka kısmı hanımlar. Düğmelerimiz zaten neredeyse yaprağımızın altına geliyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bir kolunu arttırma, kaç arttırmaya kadar yaptım. Hemen onun sayısını size vereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 artırmaya kadar yaptım. 17 artırma bittikten sonra şu şekilde hemen ipimi kolu dikeceğim sonra. Kolunu şöyle balon, birazcık balon şeyi verdim. Şuraya bolluk verdim bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi koluna gideceğiz. Şuradan başladığımız için buradan tekrar başlayarak kola kadar geliyorum. Öbür kola kadar. İpim burada mevcut. Şimdi kolla koltuk altıyla bedenini birleştiriyoruz. Şöyle şimdi çekeyim. Pardon. Buradan çekeceğiz. Burada tel şiş kullanmak zorundasınız. Bütün örmeniz için. Bu şekilde, yani elbise yapmanıza gerek yok. Bustiyer olarak bile yapabilirsiniz bu şekilde kısa. Bakın bu şekilde buraya ekledim. Kolumuz budur yani. Şimdi öbür kola kadar düz bir şekilde örüyorum. Biraz daha sarı kısmı koltuk altından sonra da öreceğiz. Ondan sonra etek kısmına geçeceğiz. Ben şimdi kolunu ayarlayacağım bu şeyde. Kollarını ayarlayacağız. Etek kısmını da ayrı ayarlayacağız. Onu başka videoda paylaşacağım. Şimdi kol kısmına kadar, şuraya kadar geliyorum. Burada kreme, yani beyaza geçiş yapacağız. Tek bir tarafta 67 ilmeğim var. 67 de burada vardır. Ön ve arka olarak. Şimdi beyaz ipime geçiş yapıyorum.
Şu tersleri de kola alıyorum. 1 2 3 4 5. ilmeğimi örüyorum. 5. ilmeği ördükten sonra alt kısımdan şu şekilde ilmek çıkartıyorum. 1 2 3 4 5. ilmeğimi örüyorum. Alt kısımdan şu şekilde ilmek çıkartıyorum. 1 2 3 4 5. 5 ördükten sonra alttan bir ilmek çıkartıyorum. Yani kolumu çoğaltıyorum. 3 4 5. Koltuğu şuraya kadar ilmeklerimi alıp geliyorum. Şimdi 5 ilmekte buraya son 2 ilmek kala geliyor. Buraya da bir tane daha alıyorum. Ve artırdığımı tersi de örüyorum. Şimdi dönüyorum. Artık kol kısmını yapacağımız için dönüyoruz. Şimdi 2 ilmeğimi ördüm. 3 ilmeğimi ördüm. Burada ördükten sonra tekrar ilmek alıp artırıyorum. Yani 75 ilmeğe getireceğim. 1 2 3. 3. ilmekten tekrar alıyorum. Arttırmaya devam ediyorum burada. Ama ön yüzünden arttıralım. Doğru, ön yüzünden arttırmıştım ben. Çünkü sarı üzerine çıkacak yoksa. Bir sıra örüyorum. Sonra bir daha arttıracağız. Bu sefer ikinci sırada daha sık arttırıyorum. Sıra başına kadar ters bir şekilde örüyorum. Şimdi döndüm, ön yüzüne geldim. Şöyle düz olarak örüyorum ilmeklerimi. Şu ilmeğimi çekiyorum, ipimi. Üçüncü ilmeği ördüğümde alttan bir ilmek çıkartıyorum. Üçüncü ilmeğimi örüyorum, alttan bir ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde bir sırada arttırmış oldum. Sıra başına kadar bakın bir ilmeğimi ördüm, 2 ördüm, 3 ördüm, alttan bir ilmek. Hemen bir alt sırasından şu şekilde bakın, bir alt sıradan Burada da bir ilmeklerimi tekrar çoğaltıyorum. Şimdi hanımlar 75 sayısına ulaştım. 3 ilmek arası artırarak 75'te bu kolumuzda var. Şimdi artık kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters olarak devam ediyorum. Ters ve düz olarak kolumuzu kaç sıra örmüşüm? Hemen size sayısını vereyim. Daha da uzun şey yapabilirsiniz. Biraz daha enli yapabilirsiniz. Ben hemen size ölçüsünü vereyim. 7 santim yapmışım. Siz bunu 9 santime kadar, 10 santime kadar kolunu yapabilirsiniz. Yaş grubuna göre ayarlayabilirsiniz. Az bir şey bile kısa geldi gözüme benim şurası. O kadar önemli değil. Ben bu kadar ne kadar yapmışsam o kadar yapacağım. Saymama gerek yoktur. Siz istediğiniz gibi kolunu ayarlayabilirsiniz, uzunluğunu. Bu da zaten 2-3 yaşa kadar olacak bu elbise. Yani 3 yaşı rahat olur. Bedeni de büyük oldu çünkü. Bazı çocukların kolu dombilidir. Bazılarınki de zayıftır. Ona göre kolunu çocuğunuzun koluna göre ayarlayın. Nasıl olsa artırmasını yaptık. Biraz daha bombili istiyorsanız ikinci artırmamızda üçüncüden arttırmıştık. İkinciden arttırabilirsiniz. Biraz daha bombil için. Bu şekilde ayarlayın artık. Ben şimdi bunu öreceğim. Sonra kenar kısmını kapatacağız. Haroşa yapacağız en son lastik gibi. Kolu da bu şekilde ayarlamış olduk. Bir dahaki videomda da bedenini öreceğim. Bedenimi ördükten sonra etek başlamayı göstereceğim. Nasıl yapacağız eteğini. Sonra nasıl bitireceğiz onu göstereceğim. Artık elbisemiz bitiyor yani.
Ama daha sarıyı öreceğim şöyle beden kısmında. Biraz daha sarıyı uzatacağım. Çünkü kısa daha beden kısmı. Şimdi ölçüsünü vereceğim. Sıra başına kadar geleyim. Benim kedi balkon istiyor aç diye. Kola kadar kaç santim örmüşüm? 9 santim örmüşüm hanımlar. Yani 10 santime yakın 9,5 santim falan örmüşüm. Kola kadar. Koldan sonra daha kaç santim daha örürüz. İpim yetene kadar şu ipim bitsin. Beden sarı kısmını bırakacağım. Çünkü papatya yaptığımız için. Bu da böyle yaprakları. Bu da eteğimize de sonra ayrı yaprak modeli yapacağız. Buralarda krem yaptım kollarında. Çok güzel bir elbise olacak Allah'ın izniyle. Ben şimdi kollarını bitireceğim. Bu şekilde ters yüzünden ters, ön yüzünden düz olarak örüyoruz. Hemen bitirip geliyorum bunu. Şimdi ben kolunu falan bitirdim. Beden birleşimiyle yani etek kısmıyla beraber atacağım. Bittikten sonra kolu sonra şuradan birleştireceğiz. Sarıya öreceğiz. Ondan sonra etek kısmını ayarlayacağız. Hepsini bir artık eteğinde bitişiyle beraber hepsini bir atarım artık hanımlar. Bu şekilde çok güzel bir elbise olacak Allah'ın izniyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.